Merhaba hepinize. Bugün e, domateslerin domates tohumlarını kontrol ettim. Yaklaşık e, kırk tane vardı. kırk tanesinden tam on üç tane falan çıktı galiba. Şu an gözükmüyor ama ben tek tek açıp baktım. E, diğerlerinde bir şans verdim tekrar çıkması adına. Ve onlar çıktıktan sonra tekrar e, bunları bahçeye veya tarlaya ekeceğiz. E, burada gördüğünüz gibi salatalar var. Şöyle göstereyim. Bunlar organik kendi salatamızın tohumlarından. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve şurada şöyle küçük var. Görebilecek misiniz bilmiyorum. Aynen on iki. E, şu onlar boş çıkmadı onlar. Yani şu an bir tane daha koydum. İnşallah çıkar onlar. E, tohumlarımıza baktığımızda şöyle baktım. Şöyle göreceksiniz zaten. Şöyle bir odaklarsa göreceksiniz aynen. Şunu kapatayım. Yani toplam on iki tane var. on iki, on iki veya on üç tane var. Ee, burada beş, burada sekiz galiba veya yedi. Ee, böyle odaklarsa aynı. Aynen şöyle gösterelim. Şurada üç tane salatamız var. Ayrıca burada çileklerimiz, çileklerimiz yani kendi tarlanız ol-, olması gerek yok. Bahçeniz olsa böyle her şeyi yaparsınız. Tek görüyorsunuz burada salt, burada salatımız var galiba. Bu kabak da olabilir ama bunu ben ekmedim bilmiyorum. Burada kendi, kendi bak aşımız var, e, üzümden. Üzüm aşıları görüyorsunuz çıkmaya başlamış. Burada kendi cevizimiz var. Bunlar hepsi fidan, fide yani. Kendi kendine değil de bize, bize ektik çıkma, çıkarsa diye. Onlar da çıktı işte kendi kendine. Burada gülümüz var. Burada kendi eriğimiz var. Görüyorsunuz şöyle. Hemen gelelim şuraya. Ee, burada da bir burada var. Bir şurada var. Ee, bir de şurada var ama bu küçük kalmış galiba. Hemen şurada bir e, böğürtlenimiz var. Böğürtlen görüyorsunuz şöyle böğürtleni. Daha ver-, vermedi ama daha kökü, kökü ince gördüğünüz gibi. Az daha kalınlaşması gerek. Şurada bir erik ağacımız var. Görebileceksiniz. Bunu ben e, iki sene önce falan ekmiştim. Kendi kendine çıktı işte yavaş yavaş büyümeye başladı. Yani burada şeftalimiz var. Yani hiç bahçeniz, e, tarlanız olmasına gerek yok. En, evinizin önünde e, şöyle kovalar olsa veya böyle çuvallara doldurun toprağı. Ekin siz de. Yani kendi meyve, meyvenizi, sebzenizi kendiniz yiyin. Organik organik. Yani böylesi daha iyi. Yani tekrardan gelelim şuraya. Şimdi ben bunları e, videoyu kapat, kapattıktan sonra sulamaya, sulamaya başlayacağım. Şöyle kapatayım.
Yani hepinize iyi akşamlar, iyi günler. Evet, sizlerle beraber sulamak istedim. Şöyle bir şey elimde. Bu sporcu içeceği gibi. Ben de evde buldum. Şöyle yavaş yavaş dökelim. Sonra ben bunları güneşe çıkaracağım. Yani hem kurusun hem de güneşe çeksin. Güneş görsünler azıcık. Büyümeleri daha hızlı olur. Şöyle salataları sulayayım. Herkese hayırlı iftarlar.